Doğuracaksın herhalde ha. Doğum yapacak bu cimcime. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yeni bir video. Bugün yoğun bir gün beni bekliyor. Neler yapacağız hemen onu söyleyeyim. Menemen yapacağız arkadaşlar. Yanımda kimse yok. O yüzden komşumu çağırdım. O yardıma gelecek. Ondan sonra arkadaşlar bir de beyaz eşya aldık biz. Onların sus kız. Deli kız. Onları yerleştireceğiz arkadaşlar, beyaz eşyayı. Yani her zaman gibi yoğun bir gün bizi bekliyor. Neyse, Nezife yenge çıkacak zaten. Örtmeye gerek yok. Öyle ne var ne yok, neler yapıyorsunuz bakalım. Domatesleri topladım ben. Şöyle bayağı maşallah 3 kasa domates topladım arkadaşlar menemenlik için. Ondan sonra bir de biber toplayacağım. Bu yıl çok fazla biberimiz olmadı. Bir de patlıcan çok olmadı. Onun haricinde diğer sebzelerden gayet güzel verim aldık. Biberleri bir toplayan da. Sabah erkenden de domatesleri topladım. İyi oldu, bayağı bir serinde. Yoruldum ben, çıkamıyorum bayırı. Hey. Geliyor. Bakın arkadaşlar. Geliyor.
İpim de kalmadı gayrı.
Ha, pembiş pembiş.
Kardeşin alan bunları.
Bilmiyorum ki pembe o.
Eğer mi? Sen vallahi ipim de kalmadı.
Güzel oldu, güzel.
Dalamıyor.
Yo, dallamıyor, dallamıyor, güzel.
Dalamıyor. E?
Güzel dallamıyor.
Dalamıyor.
Hı hı.
Dalamaz bunlar. Ben giydim çünkü bunlardan.
Güzel.
Bak patik öğrendim bunlardan.
Güzel yani.
Dalamaz. Bunun bir dalını öğreneceğim daha. Ya kız sana.
Güzel oldu ki.
Bak sana.
İyi.
Burası benim yeni süs koymadığım için. Ama süs koyma iyi oldu.
Yo, bu da güzel.
Ha?
Güzel olmuş. Bunun örneği farklı herhalde değil mi biraz?
Bunun örneği farklı.
Hı hı. Geldin mi sen? Sen geldin mi sen? Nezife yengeyi çağırdım da yardıma. O gelecek. Şimdi canlar, domateslerimiz bunlar. Şöyle 2,5-3'e yakın kasa. Yumuşak olanları yapacağız. Sertleri yapmayacağız. Seradan da şunları topladım geldim. Kırmızı biber. İşte biraz acı biber var. Şöyle. Bunu hepsini karışık kattığım zaman lezzetli oluyor. Şöyle bunlar acı. Şunlar normal acısız. Şunlar da kırmızı. Aslında biraz daha çok olsa güzel oluyor. Ben her sene bu kırmızı biberlerden katıyorum. Lezzet katıyor çünkü.
Şu şekilde kabuğunu soyuyoruz canlar. Böyle. Ondan sonra şu üstlerini alıyoruz. Sonra küp küp küçük küçük doğruyoruz. Ya da robottan mı geçirsem bilmiyorum. Çünkü doğramak bayağı vakit alacak ama bakalım hayırlısı bir şeyler yapacağız. Komşumuz gelecek. Bir de büyük halam var arkadaşlar. Dedim kardeşim. Onunla hepsini halledeceğiz. Haydi başlıyoruz bakalım. Evet arkadaşlar şöyle soyuyoruz. Nezife yengeyle halam şu şekilde soyuyor arkadaşlar. Ben doğruyorum. Bir de robottan geçiriyorum şu üstlerini alıp. Bakın çok az bir şey kaldı. Şöyle şu kadar kaldı. Doğruyorum bu şekilde. 2'ye, 3'e, 4'e bölüyorum. Ondan sonra doğradıklarım burada. Hemen göstereyim sizlere de şöyle. Biraz iri iri doğruyorum. Yani çekiyorum daha doğrusu robottan. Doğramak çok zor olacak benim için. O yüzden robottan çekiyorum. Aynı doğranmış gibi zaten bu şekilde. Hani çok ince salça gibi yapmıyorum. Şöyle biber de ekledim. Biberleri de doğradım. Çıksana. Bakın. Bayağı zor. Şimdi bunu kaynatacağım. Sonra kavanozlara koyacağım. Evet canlar, bakın kaynatmaya başladım ben. 3 tencere çıktı bu şekilde. Birinci tencereyi kaynatıyorum şu an. Gayet güzel gözüküyor. Suyunu da hemen hemen çekti. Ben bir avuç kaya tuz attım bunun içine. Büyük tencere çünkü. Bayağı da sıçrıyor ya. İnsan da elini yakıyor böyle sıçradıkça. Bunu artık koyacağım. Oldu bu hemen hemen. Baksanıza şöyle biberle falan tam kıvamında diye düşünüyorum. Kavanozlara koyacağım. Tehlikeli kavanozlara koyarken ha. Evet arkadaşlar şu şekilde ikinci tenceremi kaynattım. Şöyle kavanozlarımı sıcak suyla bir bastırdım sıcak suyu. Şurada kaynamış su var. Bunları böyle bir şekilde dolduruyor. Sonra hemen kapağını kapatıyor. Çok sıcak yalnız ya. Vallahi. İnsan ellerimi çok yakıyor, bir şey değil. Bezle falan tutuyorum ama iki geri bir öne şu şekilde ters kapıyorum.
Allah çok sıcak. Şöyle göstereyim ben size diğer yaptıklarımı. Bu şekilde. Daha bu kadar yaptım. Bir tencereden bu kadar çıktı. İki tencere var işte toplam. Daha ne kadar çıkar bilmiyorum. Ama güzel oluyorlar ya. Hepsini buraya gömüye sakladım arkadaşlar, bakın. Bu kadar şey çıktı. Menemenlik çıktı. Bakalım kaç tane çıkmış. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42 tane falan, 40 tane falan çıkmış yanlış saymadıysam. Sadece örtelim. Bunlar burada 2-3 gün durmak zorunda arkadaşlar. Yoksa kapakları iyi tutmuyor. Hiç yerinden almadan 2-3 gün boyunca burada kalıyor bunlar. Saklıyorum böyle. Güzelce örtüyorum. Böyle duruyorlar. Hı hı.
Ne o, film mi çekiyor sen?
<laughs>
<laughs> Benim gelin Gora.
Aynen göre çekeceksin şimdi.
Boyuna senin şeyleri izliyor.
He, söylüyor falan. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir aygaz aldık. Şöyle.
Ha.
Ama burası bizim eski aygaz şey olduğu için altı kesilmesi gerekiyormuş. O yüzden Murat amcamız şimdi aygazın yerini kesiverecek bize. Şöyle aspiratör aldık yeni. Sonra bir de şöyle buzdolabı aldık arkadaşlar.
Kalem yok mu bir?
Kalem mi? Getireyim hemen, istediğin kalem olsun. Buyur usta. Çizer mi bu?
Hı.
Çizmezse kurşun getireyim. Kurşun mu getireyim?
Yazmadı.
Tülay, kurşun kalem verir misin?
Heh,
Dolapta vardı. Genelde evet.
58, 59, 58 buçuk geliyor işte.
Aynen.
Şöyle
Orası.
tam dert geliyor işte.
Tamam.
Hı hı. Şunun kapı altına mı düştü?
Ha, bak onun kapı düşmüş altına mı ne aldı.
Ha, daha altında.
Aynen. Tamam. Çok fena batacak desene her yer.
Oradan aşağı inmedi mi? Orada yatıyor. Açta kaldı mı soğuk yiyor.
Ayla armutlara mı saldırmış seni?
E?
Ayla armutlara mı saldırmış?
Neyi?
Ayla diyorum, armutlara mı saldırmış seni?
Ha, o bizim bayırlar var ya okulu.
Ha.
Kaç tane armut kırmış. Bizimkine de çıkamamış. Eriştuklarını kırmış aşağıya.
Kıra. Arkadaş sökülüvermedi.
Bura ne? Bura neye koyuyor?
Bıçağından ha.
Ha? Dur şurada dur. Ben atıversin.
Kayarsa.
Adam.
Ve şu paspasın üstüne koyayım.
Koyacak.
Paspasın üstüne koyayım.
<coughs>
Murat amca bunu sadece şöyle sadece aygazın yeri kadar kesseydik olmuyor muydu?
Nereye? Şuraya.
Ha, sadece aygazın şöyle olduğu yer, bu kenarlarına dokunmayacaktık.
Olabilirdi.
Neden şimdi nasıl duracak bu?
Ne?
Nasıl duracak bu?
Üstüne koyacaksın şunu. Şunu alacağım bunu. Bunun üstüne koyacağım. Olmaz böyle.
Olmaz, bu asıda kalacak. Bu şu kenarları fanyas tutacıydı. Şurası içinde kalacaktı.
Ne bileyim ben sen baştan demedin. Şimdi ne yapacağız?
Niye ben seni biliyorsan mı diyor. Sen direkt kesmeye başladı. Sadece bunun boyutu kadar kesecektik şunu.
Şunu hadi koy be. Şunu şöyle. Bu aygazın önü ne taraf?
O öyle, o şekilde.
Öyle mi duracak?
Evet, o şekilde ama şurası duvarda olacak.
Ters ölçüyoruz. Ters ölçüyoruz. Şurası duvarda olacak. Şurası önü. Şöyle. Şöyle.
Ha.
Böyle ölçeceğiz.
Öyle gelecek değil mi?
Aynen.
Bu insin mi aşağıya şuraya? Şuraya.
Şuraya kadar gelsin işte, tam şunun hizasında olsun.
Üstüne mi?
He. O zaman da değer mi?
He?
O zaman da şu değer. Mecbur tam ortalayacağız bunu. 2 santim. Biz bunu yine aynı böyle ortaya koyan keselim ortasına.
Şöyle aşağıya geçecek.
Aynen.
Şura düz değil mi?
Düz hemen hemen ya.
Şura şeye gelecek.
Aynen. Boşluk. Evet.
Burada bir hani bak.
Ne vardı? Hı.
Kelepçe vardı bir ufak ama. Ne yaptık bu?
Kelepçe. Dur buluyum ben sana. Makinenin üstündeydi o, düşmüştün aşağıya. İşte.
Ha orada mı?
Evet.
Tamam.
Şunu koymuyoruz mu ilk önce?
He?
Hı? Bunu mu koyacağız ilk önce?
Onu bağlayalım da önüne koyalım. Ver. Onu koyalım önce. Şeyi ver, şeyi ver.
Bunu mu? Bunu.
Aha.
Doğru öyle. Dediğim gibi.
Dur bakalım.
Aha, şu içeri geçecek o yüzden.
Evet.
Buraya geçecek diyorum tam. Duvara içeri girecek.
Aha.
Yukarı mı kaldırıyoruz?
Dur. Şurada bir yer var.
Tutuyorum ben.
Şura. Burayı keser. Şöyle dursun.
Tamam.
Şeyi ver, sipleri ver. Şurayı bir kesivereyim ben. Şöyle. Ya yukarıya taktı.
Orada yeri vardı, yeri var zaten.
He?
Onun orada yeri var zaten.
Var da şuraya. Şuraya girme şimdi.
Ne yapacağız? Keseceğiz. Evet, oldu.
Orada girme. Girmeyecek mi ki?
Yok böyle.
Öteye girse. Şuraya.
Tamam.
Dur.
Oldu.
Çekil. Keser ver.
Buyur. Evet arkadaşlar, sonunda bitirdik ama usta beni anlamadı. Ben ustayı anlamadım. İşler karıştı. Ben aslında söyledim. Bu içeri gömmeli dedim. O da alt kısmını görmemiş. Sadece üstünü zannediyormuş. Kesti baştan aşağıya. Ondan sonra acaba kenarları, makinenin kenarlarına şey yapayım dedi yapmışken dedi. Ne onun adı? Fanyas. Ha, fanyas yapayım dedi. Sonra tam onları falan kenarlarındaki tahtaları söktük. Fanyas yapacağız. Ondan sonra benim aklıma geldi. Makine zaten zor giriyor buraya. Fanyas yaparsak hiç girmez dedim. Ondan sonra yeniden tahtaları çaktık falan pişman derken çok uğraştık ya. Valla şu kadarcık şeye sabahtan beri uğraşıyoruz. Şimdi neyse. Makineyi koyacağız ama şöyle bir sorun var. Şu üçlü prizi şuraya takacağız.
Ne?
Aygaz'ın artık burada. Şuraya.
Ha, kablosu kısa.
Hı, kablo kısa. Bu da olmadı ama. Neyse şimdilik duruyorsun hele. Bakalım. İnşallah makine girer bu sefer de.
Dikkatli kalk da.
Olmadı gene. Arkasındaki borular değil. Süpürge bir versen şurayı da süpüreyim. Borular bu kablolar niye bu kadar ay, makinenin uzun yapmışlar ben anlamadım. Ne zaman çekersen başıma dert oluyor. Evet. En zor kısma geldik. Silmek. Her yer toz. Bembeyaz oldu. Akbaba gibi. Kabasının tozunu alan. Hava yeri uğraştık be. Vallahi hava yeri.
Cahilliğin gözü kör olsun.
Cahilliğin gözü kör olsun. Biliydim ben böyle olacağını. Yapardım kendim hava yeri.
Aslında dedem de yapardı bunu.
Kanki herkes yapardı ya. Şu da eğri olmuş zaten aygazda. Yormadı ya. Sinirlerim geliyor. Valla oturacağın ağlayıvereceğim şimdi. Şimdi halıyı sereceğiz. Buranın halısı da battı malum. Bu da temiz halı yıkattırdıydık. Aygaz yanıyor güzel. Memnunum. <laughs> Ama gel ve lakin şey oldu ya. Çok uğraştırdım. Bir de altında vidalar falan var arkadaşlar. Onları yeniden takacağız. Babam Bolu'ya gitti de şey alacak. Kenarlarına silikon falan alacak. Onları yapacağız. Sonra altındaki vidaları tamir edeceğiz. Öyle yani. Bir daha da bu eve bir şey yaptırmayacağım. Vallahi temizliğinden bıktım ya. Bunları da bayağı toz. Bunun tersi nerede, bu taraf mıydı? Bakayım bakayım ben. Evet. Evet.
Evet, halımızı da serdik. Şöyle makinenin altına koyduk ama bu makine normalde arkadaşlar sadece kapak kısmı kalıyordu dışarıda. Şurası içeride oluyordu ama aygazın borusu değiyor arkadaşlar. O yüzden maalesef dışarıda oldu. Biraz kötü görüntü oldu ama yapacak bir şeyimiz yok. Neyse, biz de yemek yiyeceğiz. Öyle. Hiçbir şey istediğim gibi olmadı. Bir daha da bir şey yapmayacağım ben bu eve. <laughs> Neyse, tekrardan görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet, hoşçakalın arkadaşlar, bakalım.